Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Mesela ben hileli indirdiğim için bütün hepsi bedava oldu. Hangisini seçeyim? Tamam. Bunu seçtim. Sesini kısalım. Şimdi of, neden olmuyor? Nerede neden çok öyle oluyor? Neyse. Bunlar herkese mi ücretsiz bilmiyorum ama şey oldu. Herkese mi ücretsiz bilmiyorum ama şey çıkıyordu normalde. Bu neymiş? Neyse. Destansı çıktı. Elmas. Altın ne? Mücevher. Oha, efsanevi çıktı. Mücevher ya. Ya bunlardan çok çıkıyor ve çok beğeniyorum ama bir tane elmaslı var. O da kredi kredi. Aa, kredi toplamam lazım zaten. Hangi şey çıktı? Tamam, bu çıktı. Bu nerede? Of, çıkmadı ama neyse. Hadi bakalım. Heh, tamam, kredileri topladım. En çok bundan çıkıyordu. Hemen toplayalım. Mücevher, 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 elmas, mücevher, elmas, mücevher, mücevher, elmas, mücevher, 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 kredi, kredi, kredi. Oo. Karakterim açıldı. Bibi. Ender savaşçı açılıyor. Ne açılıyor mu? 8 bit. Aa, robot. Victor. Efsanevi açılıyor.
Calm down, everyone.
Ben bunu açarım. Şunu açayım. Oo, bunlardan karakter de çıkıyordu değil mi? Çok bir seviyorum. Normal, ücretsiz. Yok, istemiyorum. Buradan nasıl çıkmıyor da? Ha. Allah.
Oha, oha, bir sürü kart verdi. Şimdi benim açacağım bu. Surprise. Oley, açıldı sonunda. Açabilirdim ama açmak istemiyordum fazla. 10 tane ücretsiz yok. İstemiyorum. Ultra mega kutu açacağım. Mega kutu.
Teamwork makes the dream work.
Oo, olmadı. Ay ağlayacağım. Hemen şunları da toplayayım. Heh, hemen. Ay yine açtım ya. Kredi. Mecbur mu kredi olmalı ya? Kredi ise mecbur açmalıyım. Aa, kredi geldi. Hadi kredi. Kredi. Of, kredi gelmiyor yeter. Kredi. Hadi kredi diyelim.
Mr. Fat what?
Kredi, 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 kredi. Kredi, kredi, kredi. Kredi gelmiyor. Yine kostüm, kredi, kredi. 0 kredi, 2 kostüm. Kredi hadi kredi. Bunda çok geliyor kredi. Evet, evet, evet. Yine açacağım bu kutudan. Çok geliyor bundan kredi. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Hemen onu azıcık elinizi yormadan bir abone bir like. Hadi 10 like gelirse, ay yeni karakter. 10 like gelirse geçeceğim. Kardeşimle Brawl Stars çekeceğim. 50k gelir, 50 like gelirse de şey yapacağım. Kardeşimle Süper Bear oynayacağım. Hadi bakalım. Ya dandik kutuyu açtım. Dandik. Dandik kutu nerede dandik? Dandik kutu da bir taneymiş. Arkadaşlar arkadan neyse. Bakın bunda bebek çıkıyor. Şu. Of yeter, açmayacağım. Güç puanı tamam. Of yeter. Ay güç puanını toplamayı unuttum.
Elmas almaya gerçekten de ihtiyacım mı var ya? Biraz karakter açacağım. Sonra da şeye başlayacağım.
Beautiful.
Bu neymiş? <laughs> Çok tatlı. Bunun adı ne?
Let's go explore.
B A B Bella. Bella yeni savaşçı. Ben en sevdiğim Melody oldu. Hemen dur Melodi'ye başlayayım.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Melodi'yi seçsem en sevdiğim Melody. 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 Melody'nin bütün kostümlerini aldım. Edgar'ın da bütün kostümünü aldım. Daha bunda var. Buna da var.
He is gonna get you.
Şunu açabiliyorum. Para elmasım yetiyor, yetiyor da. Yetiyor da. Daha kutudan çıkmadığı için.
One left hand.
Ha, evet bu kutudan çıktı.
I go now.
Bu çıkmadı. Çıktı pardon.
Still got it.
O zaman yeter bu kadar açtığımız. Hemen videoya başlayalım. Yeni gelen karakter bile bende var. Hemen göster. Yeni değil de kostüm. Hemen kostümünü bulsam. Heh.
Don't mess with the bull.
Şu.
Yeah, that'll teach you.
Şu değil ya. Heh.
Check out my guns.
Bu da değil.
Let's go.
Bu değil.
I'm a cool cat.
My aim is true.
Bunun kostümü geldi sanki.
Fly like an eagle.
Evet kostümü.
One shot.
Oh. Oha ben hiç para harcamadan bütün kostümler gelmiş ki bunun.
Strong. I am guided by the spirits.
Bunu da kız yapalım. Ben Spike'ı bile kız yaptım bakın. <laughs> Sarıya ve maviye bayılırım ama kapalı güzel bir tane mavi olsun. Mesela Melody'nin tacındaki şey mavi gibi. Melody benim karakterim. Adım yazamadım. O yüzden
가보자고.
<laughs> Is this really your best?
emoji göndereyim.
Melodious.
Aa, aa. Hadi. Aa, top getiriyor. Ay ağlamadı ya. Beni vuruyorlar. Şuraya emoji koyamıyor.
Diğerleri nasıl? Oy gülümsüyor mu sandım be? Bir ruh. Ya hayaletler kazandı. Oy.
Stars never
Hey, beni niye vuruyorlar bunlar acaba? Hayaletleri vurmaya çalışıyor bunlar.
sing, so much joy to bring.
Gel, gel, gel yavrum. Gel yavrum. Ben sana pişireyim onu. Gel. Hadi yavrum. Bay bay. Bay bay yavrum.
Worst concert ever.
Bye. Arkadaş, aa. Benim aklım bunda kaldı. Ben bunu gıdıklayacağım.
Are you ready to rock?
Gıdıklayacağım. Lan. Savaş. Ruh, onun ruhu. Tek bir tane ruh bize karışıyor ha. Karışsanıza bir tane ruh tektir ha. Diğerleri ölmüş zaten. Öldür. Öldür yavrum. Öldür. Öldür. Oo, iki taneymiş pardon. Hala atıyor ya. Ya sen git ya. Ben alacağım onu. Yine aldım. Oley ben alacağım. Tamam mı? Oley alacağım.
나 뭐야?
Savaş 12 ruhlar kazanıyor Allah. Sinirim bozuluyor ya.
The real K-pop.
Öl öl öl. Ölmüyor arkadaşlar. Biz yandık. Yıldız 5. Köpek sıpası mı? İsmi ne? Ha, daha yeni gördüm arkadaşlar. <laughs> Biz kazanmışız. Zafer.
Reload, rewind. Keep this moment on.
Oynamayacağım.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Yuh. 12. Arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey yapmıyor. Ben bunların hepsini aldım. Aldım dedim.
Arkadaşlar benim hiç arkadaşım yok. Çünkü kimseyi göremiyorum. Belki bir gün kuzenimle yapabilirim.
Let's do this.
Adımı değiştirmek istiyorum. Şunu Adımı değiştirmek istiyorum. Bunu yazıyor muyum? Oo, bana ne? Neyse hepsini açmışım. Bunu koyayım bir de. Melodi nerede? Melodi. Melodi. Görücü olarak bu olsun. Yok. Ya da yine Melodi. Yok bu. Kral Melodi.
Let's go get him. Shooting star!
<laughs> Melodi. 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 Dükkan bitti. Ay. En önemli şeyi unutuyordum. Nerede? Şunu seçeceğim de.
We are in the zone. Supercharged up, taking trophies home. Shelly's got the boomstick, coffee aim. We're going the arena, gotta win the game. Squads roll out in 3v3. Power cube stacking in the place to be. From Gem to Showdown, we don't play.
Arkadaşlar şu kızın güzelliği. Şaka mı? Ben bu kızı yiyeceğim.
Tracks on chase and here's the chase. Got coins in his pocket and on the track. Fresh kicks, cool features, and he ain't looking back. Slide I got plenty more where that came from.
Üzüyorum şu Şunu açamıyorum. Şunu açabiliyorum.
No time to quit. Teaming up with Brawl Stars, this is gonna be lit.
Şimdi arkadaşlar size en güzel karakterimi gösterecektim. Söz verdim, söz. Söz verdim. Abartmayayım o kadar da. Barney mi? Barney değil mi?
Try some snake oil extract.
Heh. Şimdi oyundan çıkıp yine gireceğim ve ilk başta ne olduğunu göstereceğim.
Big shout out to all my Melody minions.
Aa, olmadı arkadaşlar. Ne yapalım biz?
My cat.
Ne yapalım? Ne yapalım artık? Ne yapalım Artık arkadaş bekliyorum. Ne yapalım artık? Evet arkadaşlar. Dur, üzücü bir karakter seçeyim bari. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'tan Süper Bear'a geçmesini istiyorsunuz. İlk önce Brawl Stars'la kardeşimi birlikte çekmek istiyorum diyenler yorumlara yazsın. Desinler ki abla kardeşinle çok falan çekin, kardeşinle falan çek. Ben ona göre çekeceğim. Abone olmayı, tintine basmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın canım ciğerim. Görüşürüz benim civciklerim. Ben sizleri yiyeyim.